Yok bize mi
Gençler bugün sizlerle Poppy Playtime oynuyoruz.
Oğlum ağlarım lan.
Hiç pişman değilim sen. YouTube mu kapandı ama? Ya da videolarda aksaklık oluyor. YouTube kapandı mı ya? Neyse. Grab back. Bugün F N A F'da oynayacağız. Yani kırk dakikalık video olacak. İlk defa en uzun videomuzu bugün çıkartacağız. En uzun videom otuz altı dakikaydı. Yayın olarak da neredeyse üç saatti. Video, video rekorumu elli dakika, en fazla bir saat yapacağım.
Lan oğlum niye kumandaya oturuyorsun?
Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmak inan.
Ha, yayın yapıyorduk gitti ya. Bize bu video silinmemiş ve yetmiş bir izlemiş.
yetmiş bir, otuz bir. Thank you so much. Playtime koy gösterecek misin? Playtime. What's time? Playtime. Neyse Chapter üçte öyle bir ses duyduk. Adam diyordu. Kolu verir misin? Teşekkür ederim. Yuppi. Kolum, kolum. Hapşıracağım. Aa, dolma ekranı verdi çünkü reis var karşımızda. En sevdiğim Poppy. Tabi arkadaşlar mobil olduğu için gerçeksiz bu arada, bunu da söyleyeyim. Yani P C'den oynasa oh. Mis gibi. Şimdi buraya tıklıyorduk. İnternet gidiyordu da o da bize anahtar veriyordu. Teşekkürler Agi'cim. Canımsın. En sevdiğim karakter sensin bak. Beni hüsrana. Düşünsenize Hagi buradan koşuyormuş bana. Ödüm kopar. Ananı hapşuracağım. Ya da arkadaşlar bu sadece Poppy Playtime videosu olsun. Ben sonra normal F N A F videosu yaparım. <clears throat> Neredeyse <clears throat> neredeyse çok ortaya döverim seni ha. Neredesin lan? Hapşuracağım bak. Artık korkmuyorum her şeylerden. Nasıl oğlum ya buranın kolay eksik ya.
Ne aldım ben? İki tane kasetim mi var? Yuh. Kaşınıyor mu ya? E neredesin? Şuradasın. Bir tane de kırmızı kaldı sanırım. Arkadaşlar bir tane anneannemin telefonundan oynuyordum. İki saat bulamadım ya. Yeşil miydi? Evet, yeşil küpü. Kırmızıyı da bulamıyorsun. Tamam mı oğlum? Hadi
Kariyer rolleri vesaire ne olacak? Bolca
Poppy kırmızı küp nerede? Nerede Poppy? Poppy nerede? Gidiyoruz Poppy. Buradasın Poppy. Nerede göster lan bana. Gel lan şuraya. Nerede Poppy? Nerede lan? Nerede oğlum? Sakladın he Poppy. Ulan arkadaşlar bakın saklamış şerefsiz Poppy ya. Lan Poppy. Bakıyor mu lan hangi hangisini? Kaseti koydu. Hangi'nin nereye? Ne lan o? Arkadaşlar şurada delikanlı var. Ne haber lan? Ne haber lan Daniel? Direkt kaçar mal. Bana ona cidden kaçtı. Buradan mı gireceğim? Oğlum şu anda çok pis korktum ha. Tırstım nedense. Neyse. Lan ne bağırıyorsun lan? Geri zekalı.
Hacı bu bana bağırıyor bak, döverim çocuk seni. Şımarma ne oğlum, biz Türk çocuğuyuz ha. Hiç pişman. Aman. Görev yapacağız. Oh. Hiç pişman değilim senin o. Şuradan çık. Alıyoruz, tamam. Şuradan gücü alalım. Şöyle dönelim. İlerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. Ve etkinleştirelim. Açıl bakayım. Downloading in the podcast diyor. Eğer yürüyerek bu arada biraz daha hızlı gidebiliyorsunuz. Yani böyle yavaş gitmeyin, yürüyerek gidin, hızlı gidiyorsunuz. Yürü, koş koş koş. Yavaş. Hızlı. Koş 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 koş. Koş. Bir kere daha gideceğim. Tamam. Buraya çıkacağız. Turkish Irish bu. Hemen görevimizi yapalım arkadaşlar. Oğlum bende kaç tane kaset var ya? Bir tane kaset var. Kaseti inşallah almam ya. He. Adam olacaksınız oğlum. Hadi bas. Gözümü kop. Tamam. Gerçi ben biraz televizyona bakıyorum görüyorum. Lan ne oluyor? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Hayırdır oğlum? Gel konuşalım lan. Hayırdır oğlum? Arkadaşlar bu arada bu, bu da bir çocuk. Söyleyeyim size. Bunu da bir oyuncak yapmışlar ama bunlara yapmamışlar. Çünkü bunlar bakmıyor. Seni gözüme kestim oğlum. Hagi'nin kuzeni misin lan? Mal gibi takip edemiyor ki.
Bak gelmiyor. Bak, orada. Oraya bakıyor, buraya geliyor. Oraya bakıyor. Buraya bakıyor. Gelmiyor mu? Geldin mi sen? Tamam. Ya bu kedi nasıl koyuluyor ya? Bu kedi nasıl koyuluyor?
Envanterden koydum.
Hani?
Ben koydum vallahi ileriye geç. Ha şöyle koydum. Böyle gitti. Böyle böyle koydum.
Hacı bende niye oluyor böyle?
Hem menajer kariyeri hem oyuncu kariyeri için mi? Menüyü değiştirmişler abi. Herif acayip.
Yardım edin lan bir kere.
Bana da. Eski oyunlar
Bu game diyeceğiz vallahi, yapacak bir şey yok. Allah'ım inşallah en geriden başlamamışımdır.
evet, söylemişlerdi. Mesela
Boşuna dakika, videonun dakikası uzadı ya.
çok iyi bir gelişme gösteriyor.
Yok anne, gerek yok. Yok anne, gerek yok. Ben yemek komple pişsin.
Temiz
Last time playtime.
taraftarlardan da şey olacak. Ee, her oynadığımızda taraftarlar sağlayacaklar diyor aslında. Geri dönüş alacağız bilmiyorum ama belki taraftar yorulacak falan aslında. Bunlar son bir kere yaşayacak. Çok güzel bir var aslında. Ballon d'Or animasyonları artık eklenmiş bunlar. Adam akıllı ya. Ballon d'Or animasyonu eklenmiş ama şu an abi ben yemin ederim
Allah arkadaşlar bekliyorum.
bir şirketi geldi. Canlı yayın değil.
Ben de girmek istiyorum. Şuradan eğilsem var ya. Playtime. Arkadaşlar geliyor. Sonunda şükürler olsun. Hacıcım anlaşabiliriz ya. Merak etme. Ne haber? Öperim.
Oğlum git lan birer bardak çay içsin de millet vereyim çaydan. He?
Şu anda benim işim var. Hayır. Nereden geçtiğimi hiç bilmiyorum. Gelici. Geliyor. Hagi Vagi geliyor. Kurtar beni. Oyun yapma. Heh. Üzgünüm Hagi'cim. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada yaşıyorsun sen ha. Yaşıyor arkadaşlar biliyorum. Hemen hızlıca koşalım. Videoyu hızlıca bitirmek istiyorum. Çünkü yemek hazır. Kaç. Kimden geçeceğiz ya?
Arkadaşlar bu arada sizin için Chapter ikiye gidiyoruz. Chapter ikiye aç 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 aç. Chapter iki arkadaşlar o kapıda. O gizem orada. Playtime call.